Kentlerden geriye ne kalır? Kokular uçup gider, insanlar göçüp gider. Ağaçlar çürür, sokaklar değişir, caddeler büyür, evler yıkılır, evler çoğalır. Kentlerden bize insanın insana armağanı isimler kalır. Tarihin yıkamadığı ama bir parça eskittiği mekanlar kalır örneğin. Bazen bir saray, bir köprü, bir cami. Bazen de bir lezzet. Öyle bir lezzettir ki kentiyle anılır. Ve öyle bir lezzettir ki tadını herkes tanır. Osmanlı İmparatorluğu'na yıllarca başkentlik etmiş Edirne'de bu lezzetlerin nicesinden bazıları deva-i misk, badem ezmesi, fıstıklı lokum, acı badem kurabiyesidir. Bu tatlı ve şekerlemeleri evlerinde yapan neredeyse kalmamıştır. Ancak bu lezzetler Edirne'de hemen hemen hiçbir evin mutfağından eksik olmaz. Çünkü onları üreten, yaşatan ve taze taze her gün Edirnelilerin sofrasına sunan bir yer var. Burası herhangi bir şekerleme dükkanı değil. Burası Selimiye'siyle, Meriç Köprüsü ve Adalet Kasrı'yla, Bayezid Külliyesi'yle tanınan Edirne'nin sembollerinden biri haline gelmiş Keçecizade. Keçecizade'nin kurucusu Metin Keçeci, helva ve şekerleme mesleğine bin dokuz yüz elli iki yılında on iki yaşındayken Safranbolu'da çırak olarak başlamıştır. Yanlarında çalıştığı şekerci Hidayet Usta ve helvacı Osman Usta işinin ehli iki kardeştir. Keçecilik erbabından gelen bir ailenin oğlu olan Metin Bey, sabahları dükkana kalfalardan bile erken gelir. Henüz çocuk yaşlarındadır ve bir çocuğun en sevdiği lezzetleri üretmeye meraklıdır. Kısa zamanda bu iki büyük ustanın yanında binlerce yıllık bir geleneğin bütün sırlarını ve ahlakını öğrenir. Çıraklığa başladıktan dört yıl sonra ahilik geleneğine uygun olarak şet kuşanır ve ustalarının eliyle o da bir usta olur. Metin Bey artık ustası olduğu helva ve lokum işine bin dokuz yüz altmış bir yılında Karabük'te başlar. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında, yani mesleğe başladıktan yirmi yıl sonra Edirne'ye gelerek iki köprü arasında küçük bir imalathane kurar. Ardından Hükümet Caddesi'nde güzel bir dükkan açar. O zamanlar Edirne ve Kırklareli gibi Trakya kentlerinde gelenekten gelen helva ve şekerlemecilik üretimi yapılıyorsa da gelişmiş değildir. Metin Bey'in niyeti Osmanlı Sarayı'ndan Türk mutfağına armağan olan çeşit çeşit şekerleme, lokum ve helvayı kendi adıyla üretmek ve yaşatmaktır.
Yörede ilk kez Hindistan cevizli fındıklı lokumu üreterek bir ilke imza atar. Bu ürün Keçecizade isminin duyulmasına ve Hindistan cevizli lokumun artık Keçecizade lokumu adıyla anılmasına sebep olur. Bu ilk başarının ardından lokum adına akla gelebilecek her çeşit özenle üretilir ve şekerlemecilik alanında Keçecizade kalitenin markası olur. Bugün üstün kalite takibinden ödün vermeyen Keçecizade, hijyenik bir imalathanede usta eller tarafından çikolata kaplı ürünlerden lokuma, helvadan kurabiyeye kadar pek çok çeşit ürün imal etmektedir. Bu ürünlerin başlıcalarından biri yine Edirne'de ilk kez Keçecizade Metin Bey tarafından üretilen çifte kavrulmuş lokumdur. İçinde bolca çifte kavrulmuş Antep fıstığı olan bu lokumun dışı pudra şekeriyle kaplıdır. Bir lokma küçüklüğündeki lokum, Keçecizade adıyla bayramlarda, kutlamalarda hediye edilen ve Edirne'den Türkiye'nin pek çok yerine armağan olarak giden ürünlerin de başındadır. Keçecizade lokumlarının çeşidi saymakla bitmez. Edirne Saray Mutfağı geleneği ve Safranbolu ustalarının bilgisiyle hazırlanan fıstıklı sultan lokumu, çikolatalı sultan lokumu, güllü lokum, fındıklı lokum bu tatlardan yalnızca birkaçıdır. Aromatik lokumlar arasında gül yaprağıyla üretilen güllü lokum ve gerçek damla sakızıyla üretilen damla sakızlı lokum kendine has lezzetleriyle damaklarda unutulmayacak tatlar bırakır. Keçecizade deyince akla ilk gelen ürünlerden biri de kuşkusuz badem ezmesidir. Türk ve dünya fuarlarında geleneksel bir lezzet olarak tanıtılan badem ezmesinin tarihi Kanuni Sultan Süleyman dönemine değin uzanır. Sefaratların hazırladığı beyaz tatlıyla ezilmiş bademin karışımı olan ezme, saray mutfağına taşınmış ve zaman içinde Edirne'de yaşayanlar bu şekerlemenin yapılışını öğrenip geleneği sürdürmüşlerdir. Ayıklanıp temizlenmiş bademler badem unu haline getirilir ve bu un koyu kıvamlı şerbet içerisine karıştırılarak ezme hamuru elde edilir. Hazırlanan hamurlar mermer tezgah üzerinde rulo parçalar halinde yuvarlanıp kesilerek paketlenir. Badem ezmesinin olabildiğince taze tüketilmesi gerekmektedir. Bu nedenle Keçecizade firması ürünü belli bir miktarda ve sürekli olarak üretir. Yani Keçecizade'ye gittiğinizde her daim taze badem ezmesi bulabilirsiniz. Ezmeler arasında kakaolu ezmeden cevizli sarmaya kadar pek çok çeşit aynı tazelikle sunulur. Keçecizade adı yalnızca lokum ve ezme ile anılmaz. Kuruluşundan kısa bir süre sonra çikolata kaplı ürünlerin de üretimine başlayan marka, geleneksel lezzetlerle çikolata tadının harmanlandığı pek çok seçenek sunmaktadır. Örneğin çikolata kaplı badem ezmesi, çikolata kaplı fıstıklı lokum, yine çikolatayla kaplanmış hurma, portakal kabuğu ve bademli kurabiyelerinin tadı da görüntüsü de birbirinden davetkardır.
Yunanistan'la ortak bir lezzetimiz olan bademli kurabiye de Keçecizade'nin ürün yelpazesi içindedir. Bu kurabiyenin içi taze bademle dolu, dışı ise pudra şekeriyle kaplıdır. Geleneksel olarak ay şeklinde üretilen bademli kurabiye, Keçecizade çatısı altında bir tadımlık küpler şeklinde de imal edilmektedir. Yöreye has lezzetlerden biri olan bademli kurabiye, Keçecizade tarafından üretilmeye başlandığından beri gerek Yunanistan, Bulgaristan gibi komşu ülkelerden gelen ziyaretçiler, gerek il ve ilçelerde yaşayan yöre halkı tarafından en çok tercih edilen ve hediye edilen ürünlerden biri olmuştur. Bu ürün tıpkı badem ezmesi, deva-i misk ve çifte kavrulmuş lokum gibi Edirne'nin ve Türk tatlılarının tanıtımını da üstlenmiştir. Edirne'nin geleneksel lezzetlerinden biri olan ve kentte çokça üretilen deva-i misk, kırktan fazla baharatı kaynatarak hazırlanan ve yapımı meşakkatli bir tatlıdır. Deva-i misk sadece bir tatlı değil, içindeki baharatlar sebebiyle aynı zamanda bir şifa yiyeceğidir. Keçecizade bu ürünü kuruluşundan bu yana aynı özen ve tecrübeyle üretmektedir. Keçecizade'nin en önemli ürünlerinden biri de helvadır. Türk ve Osmanlı mutfağının vazgeçilmez tatlılarından biri olan helvanın cevizli, kakaolu, fıstıklı gibi nice çeşidini üreten kuruluş, şehirde bu ürünün en çok tercih edilen adresidir. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan aldığı üretim sertifikaları ve marka beratlarının yanı sıra, uluslararası alanda geçerli olan hijyen ve sağlık standartları için I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistem ve I S O yirmi iki bin Gıda Güvenliği sertifikalarıyla üretim yapan Keçecizade, hedeflerini ve vizyonunu her geçen gün büyütmektedir. Gıda maddesi üretiminin önce insan sağlığını önemseyerek yapılması gerektiğini kendine şiar edinen kuruluş, imalatına gelenekten gelen birikimi, yılların emeği ve tecrübesiyle devam etmektedir. Keçecizade, kalitenin adı olmaktan hiçbir zaman taviz vermez. Edirne'de bu ismi herkes bilir ve bu lezzet Edirne'de tüm evlere güvenle ve gönülden davetlidir. Edirne merkezde beş, Lüleburgaz'da bir şubeye sahip işletme, ulusal ve uluslararası fuar ve tanıtım organizasyonlarında Türk lezzetlerinin tanınmasına katkı sağlamayı onurla ve keyifle sürdürmektedir. Keçecizade bilir ki, kentlerden geriye, insanlardan geriye, insanın insana armağanı isimler kalır. Bazen bir lezzettir bu isimler. Kuşaktan kuşağa sürüp gider. Sofralara gelir, avuçlara dokunur, ağızlarda dağılır ve kelimelere dönüşür. Bu kelimelerden biri olmanın, kentinin adıyla anılmanın sorumluluğunu taşımaktan ve sürdürmekten onur duyuyoruz. Her genç kuşakla beraber bir kez daha, bir yaş daha büyüyoruz. Burası herhangi bir şekerleme dükkanı değil. İçeri buyurun. Burası sizin dükkanınız. Burası Keçecizade.